Şuna bakar mısınız?
Aa, bunu hatırlıyorum. Gerçekten de çok eğimli bir yokuştan aşağı inmiştim.
Evet, ben de onun arkasındaydım. <laughs>
Buna bakmak istemiyorum lütfen.
Ha? Bu senin ilk partinden Periwinkle. Bunu gayet iyi hatırlıyorum.
Aa, şimdi hatırlıyorum da ne kötü bir geceydi.
Evet.
Partiye gidiyoruz.
Harika.
Daima köy partisine katılmak istemiştim.
Evet.
Artık yeterince büyüdüğünüzü düşündük. Ve bugün bütün gece sizlerin.
Sizlere giyecek bir şeyler hazırladım çocuklar.
Partiye gidiyoruz. Partiye gidiyoruz.
Bu harika. Çok eğleneceğiz.
Harika vakit geçireceğiz.
Bu şey benim olmalı.
Partiye gidiyoruz. Zinya teyze ve babamla bütün gece birlikte olacağız.
Hı?
Partiye martiye gidemeyiz.
Neden?
Eğlence kurallarını bilmiyoruz.
Aa, Periwinkle haklı.
Size her şeyi öğreteceğim. Balo yarın gece olduğuna göre önünüzde çalışmanız gereken iki koca gün var çocuklar. Onu değerlendirmelisiniz. Güzel. Şimdi öğrenciler oturma odasına geçsin bakayım.
Tek tek kuralları öğreneceğiz.
Müzik kutumuzu alıp hemen geleceğim. Beni bekleyin.
Merak etmeyin, daha da güzel olacak.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Oh, bu ses de ne böyle? Bu çocukların yine ne peşinde olduklarını merak ediyorum.
Evet. Şimdi de diğer tarafa küçük iki adım atın bakayım.
Üçüncü adımınızda hemen sağa dönün. Şimdi herkes ortada toplansın bakalım. Ay.
Periwinkle, sıra sana geldi.
Ay, evet, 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 evet.
Periwinkle, ne yapıyorsun?
Geç kaldın. Köprü yapınca ortasından geçeceksin.
Ne olmuş? Dönüyordum. Zinya teyze öyle yapmamı istemedi mi?
Kusura bakmayın ama bu şekilde devam edeceksek baloyu unutsak iyi olur.
Ona yüzmeyi öğretmek sanırım bundan daha kolay olurdu.
Çok zor bir şey değil. Sadece aramızdan geçeceksin.
Ritme hiç dikkat etmiyorsun Periwinkle. Güzel bir oyun sergilemek istiyorsan müziğin seni sarmasına izin vermelisin.
Ha. Ama bu çok zor. Ben hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Bu sayede kimse de bana gülmeyecek işte.
Ne kadar da saçma. Bu ailede pes etmek diye bir şey yoktur.
Ha?
Hadi elinden gelenin en iyisini yap. Hadi çocuklar, bir daha deniyorsunuz.
Evet, evet, evet. <laughs>
Herkes hazır mı?
Evet.
Pekala, o zaman yeni baştan alıyoruz. Herkes bir adım yana geçsin. Sonrasında iki adım diğer tarafa geçsin. Hı hı.
<laughs> Bu şekilde asla zarif bir oyuncu olamazsınız.
Bir adım sağa ve bir adım sola.
Ama hiç endişe etmeyin, size yardımcı olacağım.
Yarın gece için sabırsızlanıyorum. Gerçekten harika olacak.
Parti organize eden baykuş orada olacak mı?
Magog mu? Tabii ki o daima partidedir. Parti düzenlemelerini yapan ilk kişi odur. Bu işleri 15 yıldan fazladır yapıyor.
Onun tuhaf biri olduğunu söylüyorlar.
Bu doğru değil. Biraz kaba olduğu doğru tabii. Ama özünde iyi biri. Üstelik insanlar onun çok akıllı olduğunu da düşünmekteler. Bir fikir almak istediklerinde hemen onun yanına giderler.
Umurumda değil. Ben hala tuhaf bir baykuşla çalışmak istemiyorum.
<laughs> Çocuklar, bunun olacağını hiç sanmıyorum. Bütün gece partiye katılanları seyrediyor olacak ve zaten kimse bu zamana kadar onun yanında olmadı.
Periwinkle patates almaya gittiğini söyledi ama çok gecikti. Çorbası soğuyor.
Bir öne, şimdi sen dön, iki arkaya. Ay yok öyle mi? Öne miydi, arkaya mıydı? Ay asla, asla ezberleyemeyecek miyim ben bunu? Aa, ne yapacağım? Ay, ne yapacağım, ne yapacağım? Aa, oh. Aa.
Daha çok yolum var. Bu şekilde baloda eğlenirsen bütün kasaba sana gülecek.
Bir şey olmaz. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Zinya teyze bana öğretti.
Zinya teyzen oldukça iyi biri ama yaşlı.
Bu doğru değil.
Gençken iyi bir oyuncu olduğundan eminim ama artık bildikleri çok eskide kaldı hayatım.
Hayır. Nereden biliyorsun? Hemen çık buradan. Burası bizim yerimiz. Seni babama söyleyeceğim işte.
Dur.
Hah.
Sendeki yeteneği görüyorum. Zaten görmemek imkansız.
Yetenekli miyim? Öyle mi düşünüyorsun? Gerçekten mi?
Kesinlikle. Üstelik seni balonun en başarılı oyuncusu yapacak öğretmenleri tanıyorum. Biraz çalışmayla sen bu kasabanın yıldızı olacaksın.
Öyle mi? Peki benden karşılık olarak ne bekliyorsun?
Hiçbir şey.
Ha.
Çok önemli bir şey değil. Sendeki o azim benim ilgimi çekti. Ama yarın geceki gösteride başarılı olursan senden ufak bir hediye bekleyeceğim. Gördüğün gibi sadece kendimi düşünmüyorum. Ben senin iyiliğini düşünüyorum tavşancık.
Pekala, sen nasıl istersen. Yani istediğin şey neyse senin için halledeceğim.
Periwinkle. Ah. Periwinkle.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun? Kiminle konuşuyordun?
Kimseyle. Sadece patatesleri bulmakta biraz zorlandım daha. Ah.
Hmm? Hmm. Hmm.
Hadi.
Çok güzel.
Bahçede olacağız. Önce ben gideceğim.
Dışarıda hareket etmek çok keyifli olacak.
Teyze, Periwinkle olmadan başlayamayız.
Arkadaşı Piperner'le kalmaya karar verdi. Odasını boyayacaklarmış. Galiba oyunla hiç ilgilenmiyor.
Belki de dün çok üstüne gittik. Yüzüne karşı çok güldük.
Baloda o olmadan eğlenmek pek keyif vermeyecek.
Burada olsun veya olmasın sizler çalışmalarınıza devam edeceksiniz çocuklar. Şimdi bir iki dönün bakalım.
Yapman gereken daha çok iş var.
Beni dinle. Yıldız olmak için sadece bir günü var. Onun için ne yapabilirsin?
Hip, hip, hop, hop, hop. Anladın mı? Hip, hop, hop. Bunu yapmak biraz zor ama başarabilirsin.
Periwinkle olmadan Dibella'yı yapmamız kolay değil. Çünkü köprünün altından geçen biri artık yok.
Ona Dirembella deniyor Dandelion.
Ona ihtiyacımız yok. O bizi böyle bırakırken onu düşünmemeliyiz. Aa, biraz ara verir misin Dandelion?
Tamam ama o zaman benimle oynaman gerekiyor.
Hmm. Aa, ah. Ay.
Bu çok güzeldi, evet. Artık baloya hazırsın.
Sahi mi? Emin misin? Hazır mıyım?
Evet, hem de hiç olmadığı kadar. Ama asla unutma. Hip hop. Sonrasında uçabildiğin kadar uzağa uç.
Hmm. Sanırım anladım.
Bir şey daha. Asla seyirciye bakmayı unutma.
Aha. Aa. <laughs> Ay şey.
Unutmaz, o benim favorim ve çok da zeki.
Bunu göreceğiz.
Ha. Oh.
Ama onun hakkında haklıydın. Onda büyük bir potansiyel var.
Ha.
Başarılar dilerim. Sonra görüşürüz çocuklar.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Senden mükemmel bir oyun bekliyorum.
Ha.
<laughs> Hip, hip, hop, hop, hop.
Nereye gidiyoruz? İşimiz bitti mi?
Bir arkadaşımı görmeye gidiyoruz. Göreceksin, o mükemmel bir oyuncudur. Alacağın ufak bir yardımla baloda kusursuz bir oyun çıkaracaksın.
Ama ben yani üzerimi değiştirsem iyi olurdu. Çok kirlendim.
Tamam ama çabuk olman gerekiyor. Seni meşe ağacının altında bekleyeceğim.
Olur. <laughs>
<laughs>
Dandelion.
Dandelion.
Neredesin? Oh.
Ha, burada değil.
Burada değil.
Dandelion nerede saklanıyorsan hemen çık.
Ay ama evet, Dandelion nerede?
Hadi. Dandelion. Dandelion.
Dandelion.
Burada oyun oynamıyoruz Dandelion.
<laughs> Bizi burada asla bulamazlar. Hadi neredesin? Aman.
Oh. Ay.
Periwinkle. Aha, saklandığım yere bakar mısın? Sence de güzel değil mi?
Mutfağa bir göz atacağım.
Mutfakta falan değil, size söylüyorum.
Ha?
Mutfakta falan değil, size söylüyorum. O bu civarda bir yerde olmalı.
Ha? Hey Periwinkle, beni bekle. Periwinkle, nereye gidiyorsun? Ha?
Bak, beni görmedin tamam mı? Yapacak çok önemli bir işim var da merak etme, olur mu?
Ben de seninle gelip sana yardımcı olamaz mıyım?
Hayır, bu bir sürpriz. Bu gece onu göreceksin. Harika olacak, kimseye söyleme. Görüşürüz.
Seni yakaladım. Ne kadar kötü bir saklanma yeri.
Saklanmıyordum. Saklandığım yerden Periwinkle'ı gördüğüm için buraya kadar onun peşinden koşturdum.
Ha?
Onu gördün mü? Nereye gitti?
Aa, bize söyleyemezsin. Ama bize gösterebilirsin.
Hadi gidelim.
Çabuk olmalıyız.
Hey, yavaş olun. Hey!
Hey, hadi kollarını daha da aç. Rahat olmak zorundasın.
Bu çok utanç verici.
Evet. Aha. Aha.
Dans ederken eğleniyor gibi.
Aha. Aha.
Ben de onun gibi eğlenmek istiyorum.
Hadi kollarını biraz daha aç. Dur bakalım, her şeyi yanlış yapıyorsun. Tam bir acemisin. Ritmi hiç yakalayamıyorsun. Doğru düzgün yap şunları.
Özür dilerim efendim. Kurbağayla çok çalıştığımız için kendimi yorgun hissediyorum.
Aa, ne ahmak bir tavşan. Benim hediyemi vermekle kalmayacak. Bütün kasabanın da komedi konusu olacak. <laughs> Bu geceyi sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Harika olacak.
Bütün bu şeylerin altında onun parmağı var. Onu bir elime geçirirsem tüylerini tek tek yolacağım. Tek tek.
Onunla biz baş edemeyiz. Sanırım bunu babamla Zinya teyzeye söylemeliyiz.
Babam Periwinkle'ın saksağının peşinden gittiğini duyarsa çok kızabilir.
Periwinkle onun nerede olduğunu söylediğimi söylemeyeceksiniz değil mi?
Şimdi ne yapacağız? Bu şekilde hareket ederse herkes ona gülecektir. Komşular, Magog ve arkadaşları onunla dalga geçecek.
Aklıma bir fikir getirdin Mistletoe.
Hı?
Ne istiyorsun?
Aa, merhaba bayan. Biz Bellflower'larız. Babamız sizin yardımsever biri olduğunuzu söyledi. Bizim de çok mühim bir sıkıntımız var.
Yapmak istediği şeyden asla birini vazgeçiremezsiniz. Onu ne kadar çok sevseniz de kendi kararlarını kendisi vermelidir. Kardeşiniz özel dersler almaya karar verirse onunla gurur duymalısınız doğrusu.
Ama onu bir izlemeniz gerekiyor. Gerçekten de durumu çok kötü.
Sandalyenizden hiç kımıldamadığınız doğru mu? Babam bu yüzden başarılı olamadığınızı söylüyor.
Dandelion?
Bir sır öğrenmek ister misiniz?
Hı?
Sandalyemde sürekli oturmamın sebebi nasıl hareket edileceğini bilmememden dolayıdır.
Bu çok saçma. Kasabadaki insanlara söylerseniz size ne yapılacağını öğretebilirler.
O zaman da bana gülerler değil mi?
Hayır, teşekkür ederim. Neyse, konuyu kardeşinize çevirelim. Bu konuda ne yapabilirim bilemiyorum. Bu konu hakkında bir şeyler yapmak için çok geç kalmışa benziyor gibi.
Artık gitme zamanı.
Partiye sakın gelmemezlik yapmayın, sizleri görmek isterim.
Bu iyi görünüyor mu? Yoksa daha mı sıkı yapmalıyım? Emin misiniz?
Mükemmel oldu.
<laughs>
Bu gece tam bir felaket olacak. Magog'a karşı o kadar kaba olmasaydın bize kesinlikle yardım ederdi.
Evet ve şimdi bu konuyu kendi başımıza halledeceğiz. Pekala, hadi gidelim.
Gitmeye hazırım. Merhaba çocuklar. Müzik kutumu gördünüz mü? Onu burada bıraktığımı hatırlıyorum.
Mesele değil, ona yarın bakarız. Onu bahçede bıraktın diye hatırlıyorum.
Buna inanamıyorum.
Ha.
Evet.
O.
İşte gece yarısı oldu. Hediyemi getirdin mi? Evet, ona çok iyi bakacağım tavşancık. Bundan hiç şüphen olmasın.
Benim için bir zevkti. Sayende gösterinin yıldızı olacağım.
Evet, olacağından hiç şüphem yok. Sakın unutma. İlk önce bacaklarını havaya kaldır.
Ve sıçrayacağım. Aha, seyircilere daima bakacağım ve sağa sola hareket edeceğim.
Hadi çocuklar, gidiyoruz hadi.
<laughs>
Yarın onu bulmana yardımcı olacağım.
Eşyanızı düzenli olarak bir yere koyarsanız böyle sıkıntılarla asla karşılaşmazsınız.
Oo. <laughs> Çok güzel. Ne güzel bir gece.
Aa, burası çok güzel. Önce ben gideceğim.
Hayır, ben.
Merhaba.
Merhaba.
<clears throat> Sevgili kasaba halkı.
<clears throat>
Sizleri her yıl düzenlenen kasaba partimizde görmekten mutluluk duyuyorum.
Aa, bu çok tuhaf. Bizi tanımadı bile.
Umarım mükemmel bir gece geçirirsiniz.
Pekala, şimdi ne yapacağız?
Pekala. Tamam, sanırım artık çalma vakti gelmiştir. O zaman kasaba partimiz artık başlasın.
Harika. Hadi eğlenelim.
Ama
Eğlenmeye gelmedik mi?
Bilemiyorum.
Hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi, hadi.
Yapamayacağım. Ya sen Papi?
Hayır.
O zaman ben ederim.
Aa!
Sanırım ona yer açmalıyız.
Ağır ol evlat.
Bu berbat bir şey. Bunu izleyemeyeceğim.
Düşündüğümden daha da kötü.
Bu kadar kötü hareket edenini daha önce görmemiştim. Ne kadar beceriksiz.
<laughs>
Şuna bakın çocuklar. Magog bizi yanına çağırıyor.
Gelin.
Şunun haline bakın. Neredeyse bu güzel anı kaçırmak üzereydim. <laughs> Harikasın. <laughs> Çok güzel küçük kemirgen.
Bu çocuk da kim böyle?
Bayanlar ve baylar, gördüğünüz gibi kardeşim Periwinkle sizi eğlendirdi. O büyük bir taklit ustasıdır ve eminim ki dünyada taklidini yapamayacağı bir karakter yoktur.
Bu neden bahsediyor böyle?
Bu bir oyun muydu?
Kimse ne olduğunu anlamadı mı? Bu çok basit.
Sanırım bu bir kurbağa taklidiydi.
Bir şey daha var.
Sanırım ben diğerinin ne olduğunu biliyorum. Kaz mı?
Üzgünüm, iyi denemeydi. Belki Periwinkle bunu bir kez daha yapabilir.
Evet.
Tabii ki bu şekilde yaparken taklidini yaptığın şey... Şu an neyin taklidini yapıyorum ben?
Hadi.
Hayır, pelikan.
Bu bir ağaç kakan.
Çok doğru.
Bu bir ağaç kakandı.
Şuna ne dersiniz? Bir saksan.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Bu gece tam bir kabus oldu.
Harika. Ben de taklit etmek istiyorum.
Oh, bu yaptığınızı ödeyeceksiniz.
Bizler en büyüğüz.
Evet.
Bunu yapması karşılığında benden bir hediye istiyordu ve ben de ona müzik kutusunu verdim. Çok özür dilerim.
Periwinkle, bunu nasıl yapabildin? Eminim nasıl çalıştığını bile bilmiyordur. Pekala, aklımdan geçeni söylüyorum. Ondan bana da yapacaksın.
Söz veriyorum.
Bakın çocuklar, babam ve Zinya teyzeye bundan bahsetmesek iyi olur. Bu aramızda bir sır olsun.
Hey, davul müziğini çalıyorlar. Hadi gidelim.
Onun adı Trembella Dandelion.
Hey, onu nasıl yapılacağını ben bilmiyorum ki.
Merak etmeyin, sana yardımcı oluruz.
Hop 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 hop.
Ah, bu ne güzel bir şey. Daha önce bunu hiç denememiştim.
Böyle bir yeteneğim olduğunu fark etmiştim.
Hala nasıl hareket edileceğini bilmiyorum ama sizler beni bilmesem de oyuna teşvik ediyorsunuz. Hadi Periwinkle, köprünün altından geç.
La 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 la.
Gerçekten de bu yaşıma kadar böylesi güzel bir vakit geçirdiğimi hatırlamıyorum.
<laughs>